Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray'daki gelişmeleri konuşacağız. Özellikle milli maç arasında neler yaşanıyor Galatasaray'da, onları değerlendireceğiz elbette. Şöyle bir Evren Göz'e gözlerim dönüyor gelişmeleri öğrenmek için.
Güzel pas.
Çünkü baktığımızda çok önemli takviyeler yaptı Galatasaray.
Evet.
Henüz bütün oyuncuların %100 formda olduğunu söyleyemeyiz. Elbette bu ara sonra bay geçecek olması ilaç gibi gelecek Galatasaray'a.
Doğru. Yani Galatasaray'da oyun inşaatı aslında devam ediyor diyebiliriz. Yani bu oyun henüz Galatasaray'ın puan olarak tabii ki durumu iyi ama takım oyunu açısından, takımın birbirine uyum sağlaması açısından daha gelişecek bir oyun. Galatasaray bireysel yetenekleriyle zaman zaman Gomis'in, zaman zaman Seferovic ve Icardi'nin ceza sahasına doğru koşularının, futbol şansıyla da topun güzel konumlanmasıyla ilginç goller attı Galatasaray. Ama doğrular var tabii ki. Bu doğruları yaparken başta transfer politikasında son düzlüğü çok iyi koştu Galatasaray. Son düzlükte gerçekten çok fark yarattı. Bu bence en önemli dokunuştu. Oraya gelene kadarki kısım ayrı. O son gün hamlesi, gelenler gidenler, ki gidenlerde Emre Akbaba'yı bir kenara koymak lazım. Yerli oyuncu havuzundan hep bahsettik Galatasaray'ın. Taylan keza öyle. Belki de kalıp devam etmelilerdi ama bunu zaman gösterecek. Çünkü Galatasaray'ın şu an hali hazırda bir yerli sorunu olduğunu görmek mümkün. Yunus
Adana Demirspor maçı da ilginç bir karşılaşma olacak.
kesinlikle Yunus ve Kerem'i ilk 11 tabii ki düşünüyor hoca ama sezonun genelini düşündüğümüzde Ocak ayında ben Galatasaray'ın mutlaka bir ya da iki yerli oyuncu alternatif yaratacak. Belki milli takımda forma giyen oyunculardan, yurt dışında olan oyunculardan olabilir. Belki kiralık olabilir, belki bonservisiyle alması gerektiğini düşünüyorum. Sol bek konusunda arayışlar var. Van Aanholt konusunda hocanın raporu olumsuza doğru gidiyor. Orada Dubois seçeneğinden hep bahsetmiştik. Beklediğimiz gibi de oldu. Dubois girdi oyuna ve asistini yaptı. Hocanın kafasında çünkü Dubois'u solda da kullanma ihtimali vardı. Çünkü Kazımcan beklenilen performansla zaman zaman oynadı.
Daha önce de oynamış herhalde bir dönem.
Yani genelde sağ bek orijinli oyuncu ama hoca bu dönemde bir çözüm bulmaya çalışıyor ve Kazımcan'dan istediği verimi alamayınca, ki son maçta kadronun dışındaydı, hatta geniş kadronun. Maalesef ki Kazımcan beklenilen çıkışı gösteremedi şu an için. Umarım gösterir. Türk futbolunun ihtiyacı var sol bek diye burada bütün cümlelerimizi sol bek açısından kullanıyoruz.
Evet, kesin. Evet.
Onun dışında İstanbulspor maçına yönelik hazırlık maçı olmasına karşı müthiş bir ilgi olması. Cumartesi günü gerçekten çok güzel bir maç olacak. Yeni transferlerin görücüye çıkacağı, fiziksel durumlarının test edileceği ve milli arada da özel programların, özel program dahilinde oyuncuların bir kısmının çalıştığı bir dönem geçiriyor Galatasaray. Juan Mata'yı sayabiliriz. Icardi'yi sayabiliriz. Icardi Mata'nın daha önünde tabii ki. Mata'nın çok eksiği var ama evet.
Zaten oyuna da girdi Icardi.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Yok artık. Hazırlık maçına 45 bin bilet satıldı.
Galatasaray verilen milli araya harika bir şekilde Konyaspor galibiyetiyle girdi. Ligde lideriyle aynı puanda bulunan Galatasaray milli aradan sonra Adana Demirspor'u yenerek liderlik koltuğuna oturmak istiyor. Milli ara bitmeden önce Galatasaray cumartesi günü İstanbulspor ile hazırlık maçı oynayacak. Dikkatinizi çekerim bu hazırlık maçı. Fakat Galatasaray taraftarı çıldırmış durumda. Galatasaray İstanbulspor hazırlık maçına tam 45 bin bilet satıldığı açıklandı. Nef Stadyumunda oynanacak cumartesi maç için şimdiden sabırsızlanmaya başladık. Galatasaray'da Juan Mata'ya yoğun program. Milli arada çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk takımın son transferlerinden Juan Mata ile özel olarak ilgileniyor. Diğer transferlere göre daha fazla idman eksiği bulunan deneyimli oyuncu için özel bir çalışma programı uygulayan Buruk'un İspanyol 10 numarayı milli arada göreve tamamen hazırlamayı planladığı kaydedildi. Manchester United'daki macerasını tamamlaması sonrasında sadece bireysel idmanlarla yeni sezona hazırlanan 34 yaşındaki futbolcunun eksikleri kapatıp forma yarışına kısa sürede dahil olması bekleniyor. Öte yandan teknik direktör Okan Buruk'un Icardi'ye de Adana Demirspor maçında ilk 11'de görevlendirmek için yoğun mesai uygulattığı kaydedildi. Galatasaray'da Lindelöf sürprizi. Yıldız isimleri kadrosuna katarak sezona bomba gibi giren Galatasaray'da takviyeler devre arasında da devam edecek gibi görünüyor. Galatasaray, İngiliz devi Manchester United'ın stoperi Lindelöf'ü kancaya taktı. Yönetim başta Sevilla olmak üzere birçok kulübün listesinde olan Victor Nelsson'u ara transferde satarsa Danimarkalı stoperin alternatifi için çalışmalarına başladı. Cimbom ciddi talepleri olan Victor Nelsson'un devre arasında ayrılması halinde İsveçli stoper Victor Lindelöf'ü kadrosuna katacak. Sarı Kırmızılar 2017'de Benfica'dan Manchester United'a transfer olan 28 yaşındaki Lindelöf'ü kiralık olarak kadroya katmayı planlıyor. İngiliz kulübünde bu sezon ligde forma şansı bulamayan 1.87 boyundaki tecrübeli futbolcu İsveç milli takımında görev yapıyor. 28 yaşındaki stoper oyuncusu kariyerinde Vasteras, Benfica ve Manchester United formalarını giydi. Manchester United formasını 197 kez giyen Lindelöf 3 kez gol attı. İsveçli stoperin piyasa değeri 18 milyon euro. Lindelöf'ün Manchester United ile sözleşmesi 30 Haziran 2024 yılına kadar devam ediyor. Haris Seferovic'e de kötü haber. Sezon başında Galatasaray, Benfica forması giyen Seferovic'i kiralık olarak kadrosuna kattı. 30 yaşındaki forvet oyuncusu Galatasaray'da beklenilen katkıyı yapamadı.
Seferovic bu sezonda gol veya asist katkısı sağlayamadı. Okan Buruk formsuz oyuncu Gaziantep Futbol Kulübü karşılaşmasında yedek kulübesine çekti. Gomis'e formayı kaptıran Seferovic, Gaziantep, Kasımpaşa karşılaşmalarında sonradan oyuna dahil oldu. Son oynanılan Konyaspor karşılaşmasında Okan Buruk tarafından tercih edilmeyen golcü futbolcu forvet pozisyonunda 3. sıraya düşmüş durumda. Icardi transferiyle forvet hattını güçlendiren Galatasaray'da forvet için forma aslanın ağzında. Gomis'in 7 maçta 4 gol atması Icardi'nin gelişiyle birlikte Seferovic'i kulübeye mahkum bıraktı. Seferovic, İsviçre'nin UEFA Uluslar Ligi'nde oynayacağı İspanya ve Galler maçlarının kadrosunda yer aldı. Fransız basını Seferovic için flash bir iddia ortaya attı. Haberde Seferovic'in Katar'da düzenlenecek Dünya Kupası'nda yerinin garanti olmadığı duyuruldu. İsviçre Milli Takım Teknik Direktörü Hakan Yakın'ın Seferovic ile birlikte Kayserispor forması giyen Gavranovic arasında tercih yapacağı söyleniyor. Seferovic, İsviçre milli takım formasıyla 86 karşılaşmada 25 gol attı. Gavranovic milli takım formasını 40 defa giyerken o da 16 gol attı. Hasan Şaş sessizliğini bozdu, kararını açıkladı. Galatasaray'da Fatih Terim'in yardımcı antrenörlüğünü yapan, sonrasında görevinden ayrılan Hasan Şaş, geçtiğimiz günlerde Florya'yı ziyaret etmişti. Şaş yaptığı açıklama ile kararını açıkladı. Galatasaray'da Fatih Terim'in yardımcılığını yapan Hasan Şaş, 2020 yılında görevinden ayrılmıştı. Hasan Şaş paylaşımında "Bugünden itibaren çok sevdiğim Galatasaray'dan kendi isteğimle ayrılmış durumdayım. Bugüne kadar en kötü günlerimde bana destek veren taraftarımıza teşekkür ederim. Hoşçakalın" ifadesini kullanmıştı. Ayrılığıyla ilgili çeşitli iddialar atılsa da en büyük neden olarak Albert Riera'nın tekrar kadro düşünülmesi olmuştu. Hasan Şaş'ın ayrılığı sonrası İspanyol isim Fatih Terim'in ekibine katılmıştı. Terim'in ayrılığı sonrasında kulüpte kalmaya devam eden Riera sonrasında başka bir takımın başına geçmişti. Uzun süredir takım çalıştırmayan Hasan Şaş, geçtiğimiz hafta Florya Metin Oktay tesislerinde takımı ziyaret etti. Okan Buruk'un yönetimindeki antrenmanı izleyen Şaş, sarı kırmızılı isimlerle buluştu. Uzun süredir sessizliğini koruyan ve futbola dönüp dönmeyeceği merak edilen Hasan Şaş kısa bir açıklama yaptı. Takvim gazetesinde konuşan eski futbolcu şu ifadeleri kullandı. 3 yıldır futbol camiasına çok uzağım. Artık futbolla ilgilenmiyorum ve futbolla ilgili de bir kariyer planlamıyorum. Bu nedenle hiçbir yerde futbol konuşmuyorum. Bundan sonra da konuşmayacağım açıklamasını yaptı.
Dries Mertens ödül töreni için Napoli'ye gidiyor. Galatasaray'ın yıldızlarından Mertens, fahri vatandaşlık aldığı Napoli ile bağlarını koparmıyor. Son olarak Napoli ile Liverpool arasında UEFA Şampiyonlar Ligi maçını Napoli'de takip eden Belçikalı yıldız bu kez de bir ödül töreni için Napoli'nin yolunu tutacak. 27 Eylül'de düzenlenecek ödül töreninde Mertens de olacak. Belçikalı oyuncunun törende ödül alması bekleniyor. Galatasaray transfer olduğu dönemde Mertens'in sarı kırmızılardan Brüksel ve Napoli rotalı çok sayıda uçuş bileti hakkı aldığı belirtilmişti. Yıldız oyuncu Napoli'deki evinden de çıkmadı. Muhteşem manzaraya sahip evini tutmaya devam eden Mertens'in sık sık Napoli'ye seyahatler gerçekleştirmeye de devam edecek. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.